Merhabalar gençler. T Y T A Y T kampımızın bu dersle beraber sonuna geldik. Evet, şimdi kırk yedinci dersimizdeyiz ve yirmi birinci yüzyılın eşiğinde Türkiye ve dünya konusuna bakacağız. Yani yirmi birinci yüzyıl diyorsam arkadaşlar ben hangi yıllara giriyorum? Ben iki binli yıllara geliyorum. Yani artık günümüze geldik. Günümüze yaklaştık. Günümüze etki eden birkaç doksanlı yıllardaki olaydan kısaca bahsedip daha sonra doksanlı yılların bitmesiyle iki binli yıllarda Türkiye'de ve dünyada yer alan gelişmelere değineceğiz. Şimdi özellikle arkadaşlar bakın bin dokuz yüz seksen yedi ve iki bin bir arası Türkiye'de hükümete gelenler genelde kısa vadeli ekonomik ve siyasi hedeflere yönelmişler. Biraz daha böyle ileriye yönük değil. Hatırlayın, bu Osmanlı'nın da bazı dönemlerinde vardı. Hükümdarlar geleceğe yönelik plan yapabilecek durumda olmayabiliyorlar bazen, çünkü acil halledilmesi gereken şeyler oluyor. Onu da aşabilmek için bazen evet bu tarz şeyler maalesef oluyor. Ve ülkenin ekonomik sorunlarını kökten çözmek yerine kısa vadede bütçe dengesizliklerini giderme yoluna gidiliyor. Biz seksenli yılların sonu ve iki binlerin başlarına kadar böyle devam ettik. Özellikle arkadaşlar bin dokuz yüz doksan dört krizi var. Burada beş Nisan kararları diyoruz ki bunu Kara Çarşamba diye de geçer bizde. Şimdi burada şöyle bir şey var. Hükümet ekonomiyi istikrara kavuşturmak, yani iyi gitmesini sağlamak istiyor. Aynı seviyede devam ettirmek istiyor iyi de. Kamu açıklarını kapatmak ve ekonomide bir büyüme sağlayabilmek amacıyla ne yaptı? I M F'den borçlanma yoluna gitti ve beş Nisan kararları ile ilgili olan o sürecimiz başladı. Yeri geldi memur alımı bile durdurulmuş arkadaşlar. Şimdi bu tarz bir sıkıntı yaşadık. Ekonomik kriz yaşadık. Bir de iki bin bir krizi vardı. Ülkemizde maalesef bakın iki bin bir yılında da bir ekonomik kriz yaşandı. O dönemde Bülent Ecevit ve Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer arasında bir sıkıntı yaşandı. O da şöyle: Bülent Ecevit dönemin başbakanıydı. E, Cumhurbaşkanı da Ahmet Necdet Sezer. Milli Güvenlik Kurulu toplantısında aralarında bir anlaşmazlık oldu arkadaşlar. Bu anlaşmazlıktan dolayı bakın faiz oranları gecede yüzde yedi bin beş yüze çıkarken borsa yüzde on beş oranında düştü ve kamu bankaları açık verdi ve birçok bankada battı maalesef. Şimdi burada arkadaşlar bizim bileceğimiz şey şu. Ekonomik kriz iki bin birde yaşandı. Başbakan Bülent Ecevit ile Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer arasındaki bir tartışmadan dolayı da diyebiliriz. Ve burada ne görüldü? Krizle baş edememeye başladı hükümet ve I M F'ye gitti. Dünya Bankası Başkan Yardımcılarından da Kemal Derviş Türkiye'ye bir ekonomik program hazırlayacak, kurtarıcı olarak görülecek gibi bir durum ortaya çıktı. Bu yüzden Kemal Derviş'in ekonomi programları da hakikaten bir süre ülkemizde uygulandı arkadaşlar. Unutmuyoruz isimleri, yılı unutmuyoruz, tamam mı? Şimdi iki bin sekiz yılına geldiğimizde de bir kriz yaşandı.
Ama bu ülkemize özel değil, dünya genelinde özellikle de Amerika'da başlayan bir ekonomik kriz gördük. Bakın şöyle oluyor. Orada konut sahipleri ipotekli konut kredileri ödeyememeleri üzerine bankalar ve finans kuruluşlarında başlayan sorunlar derinleşince ortaya çıkıyor. Mortgage diyoruz bunu arkadaşlar. Şimdi bu evlerle ilgili, konut kriziyle ilgili başlayan kriz dünyayı da etkiliyor. Avrupa Birliği ülkeleri bu krizden etkileniyor. Türkiye'yi de etkiliyor ama Türkiye arkadaşlar o dönemin meşhur sözü teğet geçecek denilmişti. Hakikaten de Türkiye diğer ülkelere nazaran bundan daha az etkilenmişti arkadaşlar. En önemli sebeplerinden biri yatırım bankacılığının Türkiye'de olmaması ve bankacılık sisteminin A B ve A B D ve A B yani Amerika ve Avrupa Birliği bankaları gibi krizden doğrudan etkilenmemiş olmamızdır. Ama yine de buna rağmen iki bin dokuzda maalesef ekonomimiz dört nokta sekiz oranında da ne olmuştur? Küçülmüştür. Şimdi bilim ve spordaki gelişmelere, sanattaki gelişmelere bakalım. Belki birçoğunuz izlemiştir arkadaşlar. Türk sineması doksanlı yıllarda biraz böyle olumsuz etkilense de doksanlı yılların sonunda ve iki binli yılların başlarında sinemada bir atılım yaşandı. Özellikle bakın Yavuz Turgul'un yönettiği neydi? Senaristi de oldu. Eşkıya filmi. Şener Şen'in meşhur oynadığı film. Belki izleyeniniz de olmuştur. Bu arkadaşlar o dönemde çok büyük bir rekor kırdı. Yani o dönemi düşündüğümüz zaman iyi bir sayı bu. Liberalleşme ve medyanın gelişimiyle de pop müzik tarzı seksenli yıllarda yaygın olan arabesk müziğin yerini almaya başladı. Yani doksanlı yıllar bizim için arkadaşlar pop müziğinin herhalde en zirve noktasıdır. Bugün bile herkes hasretle, özlemle anar orayı. Özellikle Naim Süleymanoğlu'nun yine doksan üç yılında dünya şampiyonluğu elde ettiğini biliyoruz Halter'de. Bunu da bilmiş olalım arkadaşlar. Bir başka bir şey daha var. Evet, belki bazı arkadaşlar sevinecek, bazıları üzülecek ya da niye üzülsün? Türkiye'nin başarısı bu sonuçta. Galatasaray arkadaşlar doksan dokuz iki bin sezonunda UEFA Kupası'nı almıştı ki aynı yılları takiben iki bin iki Dünya Kupası'nda da Türkiye, Güney Kore ve Japonya'nın ortaklaşa yürüttüğü Dünya Kupası'nda dünya üçüncülüğü elde etti. Evet, uzun bir aradan sonra katılmıştık. Dünya üçüncülüğü elde etti. Hepsini yaşadım arkadaşlar. Bunların hepsi benim çocukluğuma denk geldi. iki bin on beş yılında da Nobel Kimya Ödülünü bizden Profesör Doktor Aziz Sancar kazandı. Çünkü kanser hastalığı konusunda yaptığı çalışmalarıyla ön plana çıkmıştı. Şimdi biraz da dünyaya bakalım. Yani doksan sonrası dünyadaki gelişmeler ne? Mesela ilk aklımıza gelecek olan Sovyet Rusya dağılacak arkadaşlar. Hatırlarsanız Birinci Dünya Savaşı'nın sona ermesine yakın Çarlık Rusyası yıkılmış, yerine Sovyet Rusya kurulmuştu ve Türk Cumhuriyetleri de yavaş yavaş bağımsızlığını kazanacak. Özellikle Gorbaçov arkadaşlar Perestroika yani yeniden yapılanma ve Glasnost, evet bu tarz böyle politikaları uyguluyor ve bu politikalarıyla Glasnost süreciyle ülke biraz daha özgürleşmeye doğru gidiyor. Perestroika arkadaşlar aslında yeniden yapılanma dönemi demek. Burada Sovyet Rusya'da eko, gerek ekonomik gerek siyasi merkeziyetçilik ortadan kaldırılacak diye düşünülüyor. Ve dikkat, kamuda verimliliği arttırmak, ekonomik toplumsal ilerlemeyi sağlamak, idari yapıyı yenilemeyi amaçlayan bir politika yürüttüler. Yani komünizmden yavaş yavaş uzaklaşma gibi düşünebilirsiniz. Bu tür modernleşme hareketi Perestroika ile gereksiz kadroların tasfiyesi, verimli işletim ve yönetim anlayışları önemsenmiş oldu. Yani aslında bir geçiş süreci yaşayacak şimdi Rusya arkadaşlar. Glasnost'ta arkadaşlar açıklık ilkesi, şeffaflık ilkesidir. Bu da siyasi merkeziyetçiliğin ön, ortadan kaldırılması yönelik ön plana çıkan bir programdır. Bakın parti politikalarını eleştirmeyi engelleyen bir dizi yasal engel yürürlükten kalkıyor. Artık eleştirilebilir. Yönetilenlerin dikkat siyasi elitlere karşı dava açabilmeleri olanaklı hale getiriliyor. Yani biraz daha özgürlüklerin önü açılacak. Bürokrasiyi aşmayı, bürokratik ayrıcalıkla ortadan kaldırmaya amaçlayan düzenlemeler. Bak dikkat, rüşvet ve iltimas yani torpil günümüz adıyla adam kayırma, bunun önlenmesine yönelik bir düzenleme yapılması gibi gibi bu tarz şeyler var. Mesela basına sansür uygulamasına son verilmesi, liberal demokrasinin tesis edilmesi için gerekli idari ve siyasi altyapının hazırlanması amaçlanıyor. Yani Rusya değişiyor arkadaşlar. Gorbaçov bu doğrultuda birçok yenilik yapıyor. Burayı çok uzatmayacağım ama şunu bilin arkadaşlar. Glasnost ve Perestroika'ya uygun olarak verimliliği ve ürün kalitesini yükselten sanayi ve araştırmada çalışanlara maddi manevi teşvikler getiren kararlar alınıyor. Özellikle bakın bu durumlar zaten Baltık ve Kafkaslar'da, Orta Asya'da milliyetçi hareketlenmelerin başlamasıyla da Sovyet Rusya'nın dağılması durumunu doğuracak. Özellikle bakın şöyle yapalım. Sovyet Rusya'nın dağılması arkadaşlar şöyle gerçekleşti. Şimdi bir, Gürcistan, Estonya, Letonya, Ukrayna, Beyaz Rusya, Moldova, bakın Azerbaycan, Kırgızistan, Özbekistan, Litvanya, Tacikistan, Ermenistan, Türkmenistan ve Kazakistan Rusya Federasyonu'ndan bağımsızlık elde etti. Daha doğrusu Sovyet Rusya'dan bağımsızlık elde etti ve Rusya Federasyonu'nda kurulacak. Şimdi Sovyet'in dağılması sonrasında bağımsızlık kazanan Türk Cumhuriyetleri arasında o zaman hangisi yok? Şimdi diyeceksiniz ki hocam buradaki hepsini saydınız. İyi de Türkmenistan Türk, Öz- Kazakistan Türk, başka e, Özbekistan Türk, Kırgızistan Türk, Gürcistan e tabii ki değil. Hatta arkadaşlar lütfen unutmayın, Tacikistan'ı da karıştıran arkadaşlar var ki o da Türk değil arkadaşlar. Tamam? Türk Cumhuriyeti değil. Dolayısıyla bizden ayrılan bir, ya daha doğrusu e, Rusya'dan ayrılan bir Türk Cumhuriyeti değil Gürcistan. Adı üstünde Gürcü bunlar arkadaşlar. Şimdi gelelim diğer konumuza. Bakın burada Orta Asya Cumhuriyetleri ve Türkiye konusu var. Bizim günümüzde daha çok Türkistan ifadesini kullanmayı tercih ediyoruz arkadaşlar. O bölge Türk'ün yaşadığı yer Türkistan. Burada Orta Asya Cumhuriyetleri ile Türkiye'nin ilişkilerine, şimdi doksan birde Sovyet Rusya dağıldı dedik ya, Kafkasya'da ve işte Orta Asya'da birçok Türk devleti ortaya çıkmış oldu. Türkiye'de bunları tanıyan ilk ülke oldu arkadaşlar. Bu çok değerli, önemli bir şey. Bu bizim bağımsızlığını kazanan Türkmenistan, Özbekistan, Kazakistan, Azerbaycan ve Kırgızistan ile ortak bir dil, ortak bir hafıza, ortak bir kültüre sahip olmamız bu devletlerle olan ikili ve bölgesel ilişkilerimizi güçlendirmiştir. Onlar bizim kardeşimiz arkadaşlar. Ve dolayısıyla orayla bağımız biraz daha artıyor ve bunun için ne yapıyoruz? TİKA'yı kuruyoruz arkadaşlar. Unutmayın. TİKA Bakanlar Kurulu kararıyla arkadaşlarım doksan iki yılında resmi gazetede yayımlandı ve TİKA doksan dokuz tarihinde de Başbakanlığa bağlandı. O dönemde bizim Başbakanlığa bağlandı. TİKA'nın peki hocam görevi ne? Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı bu. Ne yapıldı arkadaşlar? Şimdi gelişme yolundaki ülkelerle ekonomik, ticari, teknik, sosyal, kültürel, eğitim, işbirliği yapacak bu alanlarda. Bak hemen hemen her alanda diyebiliriz. Ve bu ülkelerin kalkınmalarına katkıda bulunacak projeler geliştirmek istiyoruz. Mesela, mesela ülkelerin kalkınma hedefleri ve ihtiyaçları da göz önünde bulundurulsun. Onlarla ekonomik, ticari, teknik, sosyal, kültürel, eğitim işbirliği yapalım. Yardım konularını belirleyelim. Gerekli projeleri ve programları hazırlayalım. Yani özel kuruluşları da bunları hazırlatabiliriz. Ve ana hizmet ve görevleriyle ilgili konularda diğer kurum ve kuruluşları ile gerekli işbirliği ve koordinasyonu sağlamak. Yani Türk kültürünü yaymak, Türk kültürünü ortak bir zeminde oluşturabilmek. Bütün amacımız bu arkadaşlar. Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı var. Bu da iki bin on yılında Türkiye'de Başbakanlığa müsteşarlık düzeyinde kuruluyor. Ve yurt dışındaki Türk vatandaşlarının, kardeş toplulukların ve Türkiye'de öğrenim gören uluslararası burslu öğrencilerin çalışmalarını koordine etmek ve bu alanda verilen hizmetleri, faaliyetleri geliştirmek amacıyla yapıyor. Farkındaysanız yurt dışında da olsa bazı Türk vatandaşların biraz daha nasıl diyelim işbirliği içinde olması ve onların kuşat, kuşatılması arkadaşlar buna biraz daha yarıyor. Peki Uluslararası Türk Kültürü ve Teşkilatı dediğimiz Türksoy nedir arkadaşlar? Bu da az önce saydığımız Türkiye Cumhuriyetler yine aynı şekilde var. Kültür Bakanlarının imzalamış olduğu antlaşma ile kuruluyor. altı kurucu ülke ve sekiz gözlemci üyesi var. Ve bu arkadaşlar, bu bilgiyi buraya aldım. Türk dünyasının UNESCO'su olarak geçiyor. Nedir o? Türksoy. Ne yapılıyor dediğim gibi diğer ülkeleri saydık. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Rusya Federasyonu'na bağlı Tataristan, Başkurdistan, Altay, Saha, Tuva, Hakas Cumhuriyeti ve Moldova'ya bağlı Gagavuzlar da gözlemci olarak bulunuyor. Yani tam böyle bağımsızlığını elde etmeyenler de gözlemci olarak bulunmuş oluyor arkadaşlar. Yunus Emre Enstitüsü var. Bakın biz bunları onuncu sınıfın müfredatında da birkaç tanesini görüyoruz arkadaşlar. Türkiye'nin diğer ülkeleriyle kültürel alışverişini artırıp Dostluğunu geliştirmek amacıyla iki bin yedide kurulmuş bir kamu vakfıdır. Amaç ne? Ben bunu şöyle tutun diyorum aklınızda. Yunus Emre Türkçe şiirler yazmıştır değil mi arkadaşlar? O zaman bunu bilelim. Türkiye'yi, Türk dilini, tarihini, kültürünü, sanatını dünyaya tanıtmak. Bunlarla ilgili bilgi ve belgeleri dünyanın istifadesine sunmak. Yani kültürel gelişmişliğimizi dağıtmak. Daha doğrusu dağıtmaktan kastım yaymak istiyoruz arkadaşlar. Bunu korumak istiyoruz. Türk dili, kültürü, sanatı, eğitim almak isteyenlere de yurt dışında hizmet vermek amacıyla faaliyet gösteriyor. Birçok yabancı insan var. Bu Yunus Emre Enstitüsü sayesinde Türkçe öğrenmiş arkadaşlar. Bildiğiniz şu an sizin benim gibi sular seller gibi Türkçe konuşuyor. Şimdi bir de Türk Dünyası Araştırma Vakfı var. Bu günümüzde de yine devam eden Kırım Türk'ü düşünür İsmail Gaspıralı'nın dilde, fikirde, işte birlik ilkesini yaşama geçiren Profesör Doktor Turan Yazgan tarafından kuruluyor. Vakıf devam ediyor arkadaşlar hala. Önemli yayınları da var ve Türk dünyasını kültürel anlamda işbirliğine kavuşturmayı da yine hedefliyor. Yani çok kuruluşumuz var ama tabii keşke biraz daha bir araya gelebilsek değil mi arkadaşlar? Şimdi güzel biraz soru gelme ihtimali olan bir yere geldik. Darbe konusuna. Evet, inşallah hiçbir zaman yaşamayız. Bakın Türkiye'de birçok kez darbe yaşanmış. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış darbesi Demokrat Parti yapılan, yetmiş birde bir muhtıra var. Süleyman Demirel o dönemde başbakan ve bin dokuz yüz seksende ülkenin biraz istikrarsız ortamından dolayı da yapılan maalesef bir askeri darbe var. Bunlar demokrasiye karşı hukuk dışı müdahalelerdir. Çünkü hani eli silah tutan demokrasiyle gelmiş olanları indiriyor arkadaşlar. Ayrıca ülkemizde doksan yedi yılında yirmi sekiz Şubat darbe girişimi, daha doğrusu postmodern darbe deniliyor, bakacağız. yirmi yedi Nisan iki bin yedide bu sefer de hani şu muhtıra olmuştu ya yetmiş birde. Burada da e-muhtıra oldu arkadaşlar. Ne demek istiyorsunuz hocam? E-muhtıra ne? İnternet üzerinden göreceğiz. Ve on beş Temmuz iki bin on altıda maalesef yine bir darbe girişimi yapılmıştı ve Türk demokrasisinin gelişimine bu durumlar zarar vermişti. Şimdi o yirmi sekiz Şubat'tan kısaca bahsedeceğim. Gençler, dönemin o dönem başbakanı Refah Partisi lideri Erbakan'dı. İftar yemeği verilmiş bazı insanlara. Bunlar gerekçe gösterilerek bir darbe girişimi yapılıyor arkadaşlar. G yedi kuruluyor. Daha doğrusu G sekiz de var. Burada işte Türkiye'nin de içinde bulunduğu bazı İslam devletleri bir araya geliyor. Bundan arkadaşlar Sincan Belediye Başkanı da Filistin Dayanışma Gecesi düzenliyor vesaire. Tiyatronun içeriğinden rahatsız olunuyor. İşte Sincan'da tanklar yürütülüyor. Genelkurmay ikinci Başkanı Çevik bir demokrasiye balans ayarı yaptık diyerek arkadaşlar sokaklarda tanklar yürütüyor ve irtica gündeme geliniyor. Ve ne oluyor arkadaşlar? Necmettin Erbakan ve Başbakan Yardımcısı Tansu Çiller istifaya zorlanarak Türkiye bir postmodern darbeyle tanışmış oluyor yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedi.
Şimdi tabii bu demokrasiye arkadaşlar aykırı. Evet, biz burada ayrıntıya giremeyiz ama demokrasiye aykırı bir durum. Çünkü bütün darbeler için aynı şeyi söylüyoruz. Devam. Burada arkadaşlar Refah Partisi özet olarak kapatılıyor. Parti yöneticilerine, özellikle Erbakan'a da beş yıl siyaset yasağı getiriliyor. Laiklik karşıtı eylemlerde bulunduğu gösterilerek biraz böyle partinin kapatılma süreci de hızlanıyor. Ve arkadaşlar yirmi yedi Nisan e-muhtırasına gelelim. Cumhurbaşkanı o dönemde Ahmet Necdet Sezer'di ama görev süresi doluyordu ve Cumhurbaşkanlığı seçimi gündeme gelmişti. O dönemde de Adalet ve Kalkınma Partisi'nin adayı Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanı seçilme süreci var. Ve bu durumda Cumhurbaşkanlığının seçimi mecliste üç yüz altmış yedi milletvekili olma şartı gündeme getirilmiş ve Genelkurmay Başkanı da biraz böyle, e, bazı ifadelerde kullanarak Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanı olmaması gerektiği gibi bazı imalarda ya da diğer işte görevlilerin. Burada ne yapılıyor arkadaşlar? Gece vakti yapılan bir açıklama var. Bu bildiri var. Bu bildiri işte e-muhtıra. Muhtıra aslında ihtar, hatırlatma, tamam mı? Bu manalara gelir arkadaşlar. Yani bir nevi ikaz anlamına gelir. Dolayısıyla Türkiye'de böyle bir durum olmuş ama hükümetin biraz daha buna yer vermemesiyle, buna meydan vermemesiyle bu durum aşılmıştır arkadaşlar. Bir de on beş Temmuz iki bin on altıdaki darbe girişimi var ki bunu herhalde hepimiz yaşadık, gördük arkadaşlar. Burada FETÖ adı verilen örgütlenmenin bize karşı olduğunu görüyoruz ve bir darbe girişimi olduğunu görüyoruz. Meclise karşı yapılan bir hareket, hükümete karşı yapılan bir hareket. Boğaziçi Köprüsü kapatılıyor, Fatih Sultan Mehmet Köprüsü bir grup asker tarafından kapatılıyor vesaire. Burada maalesef arkadaşlar birçok kişi vefat ediyor, şehit oluyor. Özellikle Ömer Halis Demir, bakın sorularda çıkma ihtimali çok var. Ömer Halis Demir özellikle simge durumuna geliyor ve arkadaşlar Türkiye yine böyle bir durum yaşamış oldu maalesef. Demokrasiyi sekteye uğratmak amacı güden gelişmeler bunlar. Şimdi gelelim Türkiye ve A B ilişkilerine. Arkadaşlar doksan dörtten itibaren Türkiye'nin A B üyeliği ile girişimleri İngiltere, Fransa, Almanya gibi devletlerce destekleniyor. Görünse de bizim bu Yunanistan'ın Ege adalarıyla mesela ya da Kıbrıs sorunlarından dolayı Yunanistan hep veto ediyor. Dolayısıyla bizim Avrupa Birliği ilişkilerimiz hep sekteye uğruyor. Hatta doksan beşte Brüksel'de düzenlenen ve Dışişleri Bakanları nezdinde toplanan A B Ortaklık Konseyi Türkiye'nin Gümrük Birliği'ne katılması kararını alıyor. Dikkat, doksan altıda yürürlüğe girecek Gümrük Birliği'ne de katılım belgesi resmen imzalanıyor. Bu bizi biraz hani diyoruz ki aa, tamam oldu herhalde. Daha sonra arkadaşlar Türkiye sürekli oyalanmıştır, oyalandırılmıştır. Ve o yüzden Avrupa Birliği'ne günümüzde bile girmedik. Hatta bir ara Avrupa Birliği Bakanlığı bile açtık arkadaşlar. Yani bir dönem Türkiye'de Avrupa Birliği Bakanlığı da kurulmuştu. Ama olmadı. Hala girebildiğimiz bir yer değil. üç Ekim iki bin beşte de üyelik müzakerelerinin başlanması kararı alınsa da iki bin yirmi beşteyiz arkadaşlar. Şimdi bütün dünyanın, şimdi bütün dünya derken tabii bazı bölgeler uzak ama Avrupa hep dünyanın göz önünde olduğu için Ve Avrupa'nın da tam orta yerinde bir savaş var. doksanlı yılları özellikle böyle gündemine alıyor. Nedir o? Bosna Savaşı ve Balkanlardaki gelişmeler. Burayı çok uzatmayacağım. Şunu çok iyi bilelim arkadaşlar. Bosna Hersek'teki bizim kardeşlerimiz orada maalesef Sırpların ne olmuştur? Katliamına maruz bırakılmıştır. Ve dünyanın gözü önünde büyük katliamlar gerçekleştirilmiştir. Biz buna soykırım diyoruz. Asıl soykırım budur arkadaşlar. Orada büyük bir Boşnak Müslümanların katledilmesi, öldürülmesi söz konusu ve arkadaşlar bunu da Dayton Antlaşması bu ülkeler arasındaki sorunu bitiren antlaşma olacak. Unutmayın, e, Sırpların Bosnalılara yönelik faaliyetlerinin, katliamlarının sona erdirilmesine neden olan antlaşmamız Dayton Antlaşması. Unutmuyoruz bak. Aliye İzzetbegoviç'i hiç unutmuyoruz. Çok değerli, çok önemli bir devlet adamı. O yüzden de arkadaşlar yine soruda çıkma ihtimali var. Bosna Savaşı sona erdiriliyor. Aliya İzzetbegoviç'in de ön ayak olmasıyla ve İzzetbegoviç doksan iki doksan beş Bosna Savaşı ve sonrasında Bosna Hersek'in Yugoslavya'dan bağımsızlık kazanmasında büyük bir rol üstlenen Bilge Kral'dır arkadaşlar. Unutmayın, lakabı, ünvanı böyledir. Bilge Kral. iki bin üçte de maalesef Saraybosna'da vefat ediyor. Orada burada sayılar var arkadaşlar. Çok içimizi burkan şeyler. Hatta günümüzde bile hala yirmi sekiz bin Bosna'nın izine ulaşılamıyor. Evet, üç yüz on iki bin kişi hayatını kaybediyor. Buralar bizi tabii biraz daha üzmüş oluyor. Şimdi gelelim. Burada soru şu işte. Sırpların vahşet içerikli sistemli etnik temizlik yani soykırımı doksan altıya kadar Müslümanlara yönelik soykırımları hangisiyle sonlandırılmıştı? E, Dayton Antlaşması dedik. Geçelim. Şimdi bugünümüzü yine etkileyen çok önemli bir olay daha var. Siyonizm sorunu ve bizim Filistin sorunumuz arkadaşlar. Bu bir insanlık sorunu her şeyden önce. Vicdanı olan herkesi ilgilendiriyor. Yok şu işte bunu satmıştı, bu bunu etmişti. Orada çocuk var gençler. O çocuğun yani kimin ne sattığıyla ne alakası var bilmiyoruz değil mi? Olmaz yani. Şimdi burada Siyonizm dediğimiz şey şu. on dokuzuncu yüzyıl sonlarında özellikle Yahudiler diyor ki biz Filistin'de bağımsız bir Yahudi devleti kuracağız. Hatta bize vaat edilen yer var, yerler var, oralarda genişleyeceğiz. İşte bunun için kırk sekizde Arap İsrail, elli altıda Mısır İsrail, yine altmış yedide Arap İsrail ve yetmiş üçte Arap İsrail savaşları yaşandı. Günümüzde bile hala devam ediyor. Hatta Filistinlilerin başkaldırısı anlamına gelen intifada arkadaşlar, e, intifada e, kavramı ortaya çıkıyor. Ve bu ilk intifada bin dokuz yüz seksen yedide başlıyor arkadaşlar. Şimdi günümüze bile kadar hala süren bir mesele. Hani günümüzde de çok gündemde olduğu için çıkma ihtimalinin olduğunu düşünün arkadaşlar. Unutmayın.
Evet, bu anlamda Gazze'ye hala sert saldırılarda bulunuyorlar. Bu tarih değil, geçmiş değil, maalesef hala devam ediyor. Körfez Savaşları da şöyle arkadaşlar. Irak özellikle burada şöyle yapıyor. Kuveyt'in günlük limitten fazla petrol çıkararak kendisini zarara uğrattığını iddia ediyor Irak. Dolayısıyla Kuveyt'ten bir para istiyor. Alamayınca da Kuveyt topraklarına doksan yılında giriyor. Dünya petrol rezervinin yüzde altmışından fazlasının da bulunduğu bir bölge olduğu için özellikle başta Amerika olmak üzere batılı ülkelerin çıkarlarıyla da yakından ilgili bir sorunu başlatıyor. Şimdi gençler işte haberimizde de görüyorsunuz Irak Kuveyt'i işgal etti. Bu dönem devlet başkanı Saddam arkadaşlar, unutmayın. Peki ne oluyor? İşte İran Kuveyt'i işgaliyle başlayan Körfez krizi var. Aynı zamanda bu bir dünya sorunu haline geliyor. Özellikle doksan birde başlayan koalisyon güçlerinin hava saldırısı yanında yirmi dört Şubat'ta kara harekatı vesaire bunlar da oluyor. Ama en son şunu bilelim arkadaşlar. Bakın doksan bir iki bin üç arasında ambargolarla ekonomik ve siyasi sorunlar yaşayan Irak'ta A B D'nin ve batılı ülkelerin nükleer silah iddiaları var. Yani en son işte çekiç güçle Irak durdurulsa da özellikle iki bin bir yılında arkadaşlar Mart iki bin üçe kadar da ikinci kez işgale uğrayan bir Irak görüyoruz. En sonunda iki bin üçte saldırılar sonucu A B D ve İngiliz kuvvetleri iki bin üçte İran başkenti Bağdat'a girdiler. Bağdat hükümeti mukavemet gösteremiyor ve ne oldu? Saddam Hüseyin daha sonra yakalanarak devlet başkanı olan Saddam idam edildi arkadaşlar. Şimdi Arap Baharı konumuz var ve artık sona geleceğiz. Şimdi şöyle bir durum yaşanıyor. Arap Baharı aslında birçok kesimin Araplarda demokrasi isteği. İşte bazı olumsuz durumlar yaşanıyor. Mesela Tunuslu Muhammed Bouazizi. Bu genç üniversite mezunu ve işporta, işte elinde arabası var. Onunla bir şeyler satıyor. Ve arkadaşlar bir zabıta tarafından tokatlanıyor, dövülüyor, tezgahına mallarına el konuluyor. Ya bu gencecik insan da, ben tabii tanımam etmem, nasıl görüş var bilmem ama sonuçta bir insan kendini yakarak intihar ediyor arkadaşlar. Bu durum hükümet karşıtı gö- gösterilerin başlamasına neden oluyor Tunus'ta ve devlet başkanı arkadaşlar görevinden istifa ediyor. Buna Yasemin devrimi deniyor. Not almanızı öneririm. Arap Baharı böyle başlayacak ve Tunus'ta demokratik bir yönetim kuruluyor. Bu yayılacak. Araplarda nasıl yani Tunus'ta oldu, e bizde de olabilir mantığıyla bazı insanlar, bazı topluluklar ayaklanacak. Mısır'da da Hüsnü Mübarek devriliyor. Libya'da Kaddafi devriliyor. Yemen'de de iç çatışmalar sürüyor ve Suriye'de de başlıyor o dönemde. Şimdi tabii burada arkadaşlar nerede böyle bir hareket yok? Yani bu tabloya baktık. Bu Arap Baharı'nı gördük. İşte Cezayir, Mısır, Yemen, Libya gibi yerlerde var. Suriye'de var ama Suudi Arabistan'da yok arkadaşım. Şimdi biraz dünyayı daha böyle kökten değiştiren bir gelişme var. Bunu sona koydum. Yani şöyle işte Irak ve işte Afganistan işgali bundan sonra da olacak mesela şeyin, Amerika'nın. Ama şunu bilelim. Amerika on bir Eylül iki bin birde İkiz Kulelerine yapılan saldırıyla bir sarsıldı. Hatırlıyorum gençler, sokakta top oynuyordum yani, maç yapıyorduk falan. Okul yeni açılmış, Eylül'ün ilk haftası. Böyle bir durum var. Akşam Galatasaray'ın maçı var, Lazio ile oynayacak falan. Böyle bir şey durumda. O bir anda bir haberlerde bir baktık. İşte İkiz Kulelere uçaklar saldırı gerçekleştiriyor. Bunu El-Kaide terör örgütü kendi sorumluluğunu alıyor, üstleniyor ve teröristleri vermediği gerekçesiyle de hava taarruzu ile çatışmalar başlıyor. Ve arkadaşlar burada artık Amerika Orta Doğu'ya yapacağı bazı böyle nasıl diyelim işgal girişimleri için kendine de bir zemin oluşturuldu. Arkadaş bunu da unutmayalım. Yani bunların hepsi Amerika'nın biraz daha e, uluslararası alanda rahat hareket etmesi. Biraz daha bak bunu yapıyorum çünkü bana saldırıldı deme imkanını da doğurmuş oluyor. Hani burada şey diyemeyiz. İşte o planladı, bu plan. Biz burada olamayız arkadaşlar. Biz bunu konuşamayız bu an şu anda. Ama bu tarz gelişmeleri de yol açıyor. Biraz daha ne yapacaktır? Meşruiyet elde edecektir. Irak ve Suriye'de daha sonra yaşananlar arkadaşlar maalesef Amerika'nın özellikle Irak'ta birçok katliam gerçekleştirdiği, birçok hapishanelerde bazı sıkıntılar yaşattığı bunlar falan ortaya çıkıyor. Özellikle Ebu Gureyb hapishanesinde Iraklara işgal yapıldığı görüntüler ortaya çıkmıştı. E, Suriye'de de ekstra gelişmeler yaşandı ki bizim dibimiz, bunu hepimiz hissettik, yaşadık, yaşıyoruz, yaşamaya da devam ediyoruz. Arap Baharı'nın etkisiyle Baas rejimine karşı protestolar başlıyor. O dönemde Beşar Esad vardı yönetimde ki artık gitti. Günümüzde bak tarih durmuyor, devam ediyor arkadaşlar. Hala bu sorunlar sınavda çıkabilir yine de. Sert müdahaleler yapıyor Esad ve Suriyeliler özellikle Türkiye'ye doğru bir harekete geçiyorlar. Türkiye'ye geliyorlar günümüzde bildiğimiz gibi. Türkiye buna zaman zaman karşılık verecek. İşte Fırat Kalkanı Harekatımız var vesaire. E, yavaş yavaş da Suriyelilerin evine dönmesi için politikalar yürütülüyor. Arkadaş bunu da unutmayalım. Evimizi yurdumuzu açtık, vatanımızı açtık biliyorsunuz. Burada da birçok Suriyeli vatandaş bulunuyor. Tabii Türkiye'den şu anda geri gitme süreçleri vesaire bunlar başlamıştı. Şimdi bu son konumuz arkadaşlar tabii günümüz siyasetine biraz daha etki eden konular. Daha sıcak olan konular. O yüzden çıkma ihtimali diğerlerine göre belki daha küçük olabilir. Ama biz yine Gazze'ye yapılan zulmü unutmayalım. Çıkma ihtimali de var. Keşke hiç böyle bir konu olmasa da sınavda çıkmasa tabii ki ama maalesef var. Bosna üzerinden bir soru gelme ihtimali var.
Türkiye'de hangi gelişmelerle darbe girişimleri yaşanmış veya direkt darbe olmuştur? Bunlar da sorulabilir. Bunu demokrasiye vurulan darbe anlamında da soru bekleyin, gelebilir. Dünyada yaşanan gelişmeleri gördük. İşte Perestroika, Glasnost politikaları hangi ülkenin dağılması ya da işte hangi cumhuriyetlerin ortaya çıkmasına neden oldu gibi sorular hazır olun. Sovyet dağılacak ve Türkiye Cumhuriyetler ve vesaire diğerleri kurulacak gibi bu tarz yerlerden soru gelebilir. Amerika'ya yapılan saldırılar neydi? on iki işte dokuz Eylül, on iki Eylül'de yapılan saldırılar gibi gibi bu tarz konuların çıkma ihtimali hep olacak arkadaşlar. Evet, umarım bu kırk yedi derslik periyodumuz sizler için iyi geçmiştir. Lütfen bol soru çözün. Çünkü soru çözmediğiniz zaman burada ne öğrenirseniz öğrenin arkadaşlar, inanın maalesef çöpe gidecek. O yüzden bol soru çözüp bol tekrar yapmanız gerekiyor. Kendinize iyi bakın. Çalışmalarım devam edecek. Sadece bu dersle bırakmıyorum. İyi çalışmalar. Şimdiden herkese başarılar.
Hız Yayınları.